daha forse edecek beni al.
Resmi imzaları atacağız ama öncesinde sorularınız varsa alabiliriz.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, teknik adam olarak e, bu ülkede e, yerli isim olarak saygıyı hak edecek bir numaralı şahsiyetsiniz. Bunu çok içten söylüyorum. E, yirmi üç sene önce e, Florya'da olduğunuzu söylemiştiniz. E, o zamanlar zemin topraktı. E, ama şimdi son iki senede dört teknik adam değişti sizden önce. Biraz zemin kaygın, kayganlaştı buralarda. Ee, şimdi takımın en önemli oyuncusu Wesley Sneijder, ee, Antalya maçı ve Atletico Madrid maçı sonrasında, ki Antalya maçından sonrasında söyledikleri çok kişinin dikkatinden kaçtı. Ee, takım olarak iyi çalışmadıklarını, e, takım adına hiçbir zaman savunma e, çalışması yapamadıklarını, hazır olmadıklarını, ki Atletico Madrid maçında da adeta patladı. Yani işiniz oldukça zor. Ee, bu saygınlığınızı e, zedeleyecek bir pozisyon var mı diye hiç şüpheniz, bir korkunuz, e, bir sıkıntınız yok mu? Yani böyle her konuşmalarınız çok umut verici ama böyle her şeyin toz pembe olmadığını sanırım siz de iyi, iyi biliyorsunuz.
Doğrudur, genel görüntü içerisinde bazı sıkıntılar vardır. Gayet tabii takımla bazı şeyleri paylaşacağım. Onlarla, sizlerle paylaştığım fikirlerden daha farklı konuları paylaşacağım. Biz dünden itibaren geriden bizi destekleyecek, bize yardımcı olacak ne kadar önemli ve olumlu çalışma ve fikir varsa sadece onları taşıyacağız. Dün bitmiştir. Dün de her şey yaşanmıştır. Bu konuda benim bir şey söyleme ne arzum, ne yetkim, ne de isteğim vardır. Ben bugüne kadar bize hizmet eden, camiaya hizmet eden bütün arkadaşlarıma sonsuz teşekkür ediyorum. Bunları gerektiği şekilde, gerektiği gibi herkesle paylaşacağım. Onları bu konuda Birlikte nasıl hareket edebiliriz? Ortak düşüncemiz bizim için önemlidir. Bizim dışarıya vereceğimiz mesaj bireysel düşünceleri kapsamaz. Ortak düşüncemizi. Bu grubun sorumlusu olarak beni ve benim sorumluluğumun altındaki bütün arkadaşlarımı. Dolayısıyla bu tür konuşmaların olumlu veya olumsuz taraflarını herkes farklı yorumlayabilir. Bizim işimiz buradan sadece iyi şeyler aktarabilmek. Yorgunluktan sonra kaybetmenin üzüntüsünün bir sporcu üzerinde nedenli olumsuz etkileri olduğunu ben çok iyi bilirim. Tolere edilebilir bazı hadiseler vardır, edilmeyecek hadiseler vardır. Bunların hepsini kendileriyle paylaşacağım. Bunların hepsi son derece tecrübeli, son derece yüksek kaliteli, insan değerine ve sporcu değerine sahip insanlardır. Ben de yarın söylenecek olanlar ve yarından sonra söylenecek olanlar çok önemlidir. Bu konuda gayet tabii ki benim tecrübelerim, fikirlerim ve çalışma ortamım kendilerine yardımcı olacaktır.
Hocam ben öncelikle başkana çok başkanımıza kısa bir soru sormak istiyorum. Sayın Özbek, Galatasaray'da Mustafa Denizli'den beklentileriniz nelerdir? Çünkü kupa olmadığı belli ya da kupa ilk şart değil. Çünkü üç kupa almış hocayı yolladınız, bir risk altına girdiniz. Şu anda Mustafa Denizli hocamızdan beklentileriniz nelerdir? Mustafa hocama da şunu sormak istiyorum. Hocam kiminle konuşsak Galatasaray'ın eski futbolcusu, eski hocası, eski yöneticisi, yeni yöneticisi, yeni futbolcusu, herkes sizin Galatasaray'da doğru isim olduğunuzu söylüyor. Bu sizi nasıl etkiliyor? Onu da merak ediyorum. Ya olumlu ya da olumsuz olarak. Çünkü çok büyük bir baskı olacağını hissediyorum üzerinizde. Teşekkür ederim.
Evet. Şimdi Galatasaray yüz on yıllık bir camia. yüz on yıl içinde kaç tane başkan geldi geçti, kaç tane teknik adam, kaç tane futbolcu geldi geçti. Olaya biraz böyle bakmak lazım. Olaylar ve gelişmeler yönetimleri bazı manada kararlar almaya sevk edebilir. Demin konuşmamda ifade ettim. Ben Galatasaray'a hizmet etmek için geldim. Galatasaray'ın yüz on yıllık tarihinde değerli başkanlarımın meydana getirdiği başarıların Galatasaray'ın marka değerinin ne kadar yükseklere taşıdığı herkesin malumu. Bugünkü yönetim de bu manada bunların üzerine koymak zorundadır. Onun için gelişen şartlar bazı kararlar almamıza gerek duymuştur. Bu manada Mustafa Hocam Galatasaray'a geçmişte verdiği hizmetlerle Galatasaray'ın bir evladı olarak Galatasaray'ın Galatasaray'a çok iyi hizmetler vermiş birisi olarak bu göreve uygun gördük. Kendisiyle görüştüm. O da hiç tereddüt etmedi. Galatasaray, çünkü Galatasaraylıkta bir şey var. Görev doğduğu zaman, göreve çağrıldığınız zaman Galatasaraylı hiçbir zaman bunu reddedemez. Mustafa Hocam bunun en canlı örneği. Kendisine tekrar teşekkür ediyorum. Galatasaray'ın kendisine ihtiyacı olan bir dönemde hiç tereddüt etmeden evet demiştir. Galatasaray'a da yapılan bu değişiklik Galatasaray'ın geleceğiyle ilgilidir. Galatasaray'ın elbette ki başarıya odaklı, girdiği yarışmalarda her zaman en tepede olması gereken bir takım. Türkiye'nin en büyük takımı. Burada bir şeyi hatırlatmak istiyorum. Taraftarlarımızın dediği gibi Galatasaray Türkiye'dir. Türkiye her zaman başı dik, her zaman en yukarıda, en tepede olması gereken bir kurumdur. Onun için Mustafa Hocam görevindedir ve her zaman başarısını ispatlamış, kanıtlamış, Galatasaraylılığını her zaman taraftarımıza, camiaya, Türk halkına göstermiş birisidir. Ben bu görevde kendisine başarılar diliyorum. Ee, ve herkesin mutlu olacağı, herkesin sevineceği, bütün Galatasaraylıların çok iyi günlerde takımını, hocamı alkışlayacağı günleri yaratmak için bu kararı aldık. Hocama tekrar teşekkür ediyorum. Bu görevde başarılar diliyorum.
Büyük destek var burada.
Şimdi
Toplumun her tarafı kesiminden.
saydığın bütün birimlere, bütün unsurlara, kişilere buradan sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum hakkımdaki düşüncelerinden ötürü.